Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımdaki ilk videom olacak. Kanada'nın Quebec eyaletinde yaklaşık 10 yıldır yaşamaktayım. Burada başımdan geçen ilginç olaylar, zaman zaman can sıkıcı diyelim deneyimler sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer bana sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Buradaki bundan sonraki videolarımı ona göre yönlendiririm. Şu an bir takım devam eden projelerim var. Biraz da onlardan size bahsetmek istiyorum. Öncelikle evim birazcık şu an dağınık. Devam eden projelerden dolayı. Hobilerim arasında bisiklet geliyor. Özellikle burada ulaşım aracı olarak sıklıkla kullanılıyor bisiklet. Hem ekonomik hem sportif amaçlı yakın mesafeler özellikle alışveriş için gidilebiliyor. Ben bu hobiyi biraz daha geliştirdim. Bisikletin tamirini yapmaya başladım. Frenleri olsun, vitesi olsun. Bir takım eklemeler yapıyorum. Özellikle alışveriş için gidildiğinde daha kullanışlı bir hale olması açısından arkasına bir sepet ekledim. Yani bir miktar daha bisikleti kullanılır hale getiriyorum. Ve bunu hobi olarak yapmama rağmen zaman zaman bisiklet alıp tamir edip satmaya başladım. Yani bugüne kadar birçok bisiklet sattım yaklaşık. Yani bir 20'ye yaklaşmıştır. Alanlar da çok memnun çünkü tamamen temizliyorum. Bu da en son yaptığım bir bisiklet. Eski olmasına rağmen temiz şu an ve çok çalışır durumda her şeyi. Şimdi bir diğer hobim akvaryum başlatacağım. Bu akvaryumu ayrıca bir video haline de getirebilirim. Bunun için Valstad tekniği uygulayacağım bu akvaryum için. Yani internette birçok video izledim. Belki sizler de izlemişsinizdir. Bunu altına toprak sereceğim. Bunun için burada Home Depot'dan toprak aldım. Bildiğimiz gübreli bitki toprağı. Toprağın üstüne kum sereceğim. Bu şekilde bitkiler daha fazla çoğalacak. Bir de size göstermek istediğim bir yaklaşık bir 10-15 gün önce bir davetsiz bir misafirim oldu. Dışarıda bir terk edilmiş bir halde küçük bir sincap buldum. Burada sincaplar şehirlerde çok yaygın yaşıyorlar. Ben zaman zaman balkonuma ekmek veriyordum. Sıklıkla gelip yiyorlardı. Tesadüfen bir 15 gün önce bu küçük misafirimiz bulduk. İsmini Şans koydum. Geldiğinden itibaren evdeydi fakat balkonu keşfetti. Balkonda şu an yaşıyor. İşte yemek yemek için geliyor. Ara ara evin içine giriyor ama balkondan da kaçmıyor ilginç bir şekilde. Şimdi size ben yaşadığı yeri göstereyim. Bir de evimin manzarasını nasıl gözüktüğünü üç aşağı beş yukarı. Şu an tabii bu virüs sebebiyle trafik daha az ve hava oldukça soğuk. Hani normalde ben bu kadar soğuk bir Haziran yaşamamıştım daha önce. Yaklaşık şu an bir 10 derece. Sanki böyle bir sonbahar havası var. Ben size şimdi bir Şansın yaşadığı yeri göstereyim. Kendine bir yuva olarak belirledi. Şans, Şans gel. Evet, dostumuz Şans burada. Kendisi şu an uykulu. Pek de rahatsız edilmek istenmedi. Şöyle bir genel olarak bakarsanız yaşadığı yer burası. Şimdi tekrar uykusuna geri dönüyor. İleride sadece Şansla ilgili videolar da çekebilirim. Çünkü kendisi gitmiyor. Balkondan istese kaçma şansı var. Fakat kaçmıyor. Çok alıştı. Ben de ona alıştım işin aslı. Yani yine de gitmek isterse tabii engel olmayacağım. Yani doğaya, diğer sincapların yanına gitmek isterse. Şimdilik misafir ediyorum. Gördüğünüz gibi. Bu arada tabii virüs sebebiyle evden çalışıyorum. Haftada 4 gün online oluyorum. Bu şekilde yaklaşık 2 aydır idare ediyoruz. Size daha sonra çalıştığım şirket iş hakkında eğer sorularınız olursa onunla da ilgili Onunla ilgili de bilgiler verebilirim. Yani hayat şu an bu şekilde. Sanırım bir takım değişiklikler olabilir Kanada'da bu virüs sebebiyle, yani çalışma koşulları, şartları, saatleri. Onlarla da ilgili sizlere paylaşmak isterim ileriki videolarda. Bu arada Şans <laughs> taban beni izliyor. Şu an bir uyku sersemliği var. İlk uyandığında böyle bir şey oluyor. Uykulu oluyor. Şimdilik bu kadar. Hepiniz hoşça kalın. Sevgiler Kanada'dan.